Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, bugün günlerden yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cuma günü. Dün de buradaydık arkadaşlar. Büyükbaş pazarındaydık. Çekimlerimizi yaptık. Yani bir pazardan bir video çekmek çok mantıklı olmuyor. Yani biraz zorlama bir video olacaktı. Ben de dedim ki iki pazarı bir video halinde atayım. Hem büyükbaş hem küçükbaş birlikte bir video halinde izleyin. Yine o şekilde bir video olacak. Şimdi içeriye doğru geçeceğim. Fiyat sormaya başlayacağım arkadaşlar ama geçmeden önce de tabii ki sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız ve videolarımızı beğenmeniz. Beğeniler, izlenmeler bu aralar düşük. Kurban sonrası çok hayvan piyasası biraz artık merak edilmiyor, öyle söyleyeyim. Ama biz gene çekimlerimize devam ediyoruz. İzleyenler, izlemek isteyenler bizlere güzel yorumlar atıyorlar. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yani video atmadığımız günlerde de bizi arayıp soran, halimizi soran, iyi misin İzzet diyen, niye video atmıyorsun diyen abilerimiz oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Sağ olun. Yani bu şekilde arkadaşlar. Çekimlerimizi hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler de bizi takipte kalırsanız seviniriz. Lafı çok uzattık, farkındayım. Hadi şimdi hep birlikte pazar videomuza geçelim. Arif abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam abim.
Nasılsın abi?
Allah çok şükür abi.
Ne var abi bugün elimizde?
Bu evde dana, danalar var, düveler var.
Şöyle sıradan kısaca hemen bir fiyatları söyleyelim.
Evet.
Seni de çok tutmayalım abi. Nasıl dananın fiyatı?
Bunlar on iki tane ettik abi.
on ikişer lira diyoruz. Kaç tane var burada?
Üç tane erkeklere var.
üç tanemiz var.
İki tane de düve, düvemiz var.
Düvelerin fiyatları nasıl?
Onu hepsine on iki tane ettik. Na, nasip, nasip neyse olacak abi.
Onlara da on ikişer dedik. Yaşları nasıl Arif abi?
Yaşları, yaşını geçme bunlar.
Yaşını geçme. Alacağı hepsi galiba.
Tabii hepsi alacak. Hepsi alacak.
İyi, nasıl? Soran oluyor mu? Satışlar nasıl?
Vallahi iyi mi bilmiyorum. Bir hareket var mı bilmiyorum. Ne, ne olacak?
Bakalım inşallah hepsi satılır diyelim Arif abi.
İnşallah, inşallah abi.
Hadi hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederim. Herkese selamlar olsun.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, düvelerimiz burada. Danalarımız burada. on ikişer bin lira diyor Arif abi. Hayvanlar orta diyebiliriz. Biraz bakımları düşük. Pazarlığı var. Bakalım numarayı da paylaşırız Arif abi. Ulaşmak isteyenler hayvanlar için Arif abiye ulaşabilirler. Necati abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Biraz yaklaşsana bana. Ne var abi sende bugün? Bir de sana soralım bakalım fiyatlar nasıl?
Beş tane koyun var damızlık.
Burada beş tane koyunumuz var.
İzzettin. Evet.
Bunlar boş mu?
Boş bunlar daha. Koça gelmedi.
Sağmal hala.
Aynen.
Fiyatlar bin altı yüz lira dedik.
bin altı yüz dedik abi. Aynen.
Yaşları gençtir herhalde değil mi?
Daha bir, birer doğurum hepsi abi.
O güzel hayvanlar abi. Damızlık olur bunlar. Almayı düşünen varsa. Başka ne vardı ne yoktu?
Kuzular vardı. Onlar verdik kuzular abi.
Verdi mi kuzuları? Kuzular nasıl gitti abi?
bin altı yüz lira verdik abi.
bin altı yüze gitti.
Aynen.
Kilo ortalama bunlar canlı yirmi beşer kilo var mı?
Fazla fazla.
otuzar kilo.
otuz beş otuz altı kilo bunlar.
O aralarda.
Abi.
İyi abi vallahi iyi. Başka var mı abi hayvan?
Valla bir de koyunlar var İzzettin.
O koyunlar
Karşıda bıçaklı koyunlar var abi.
bıçaklar nasıl geçiyor abi şu an?
Abi bin lira, bin yüz lira düzgün oldum.
Bak koyun kesim fiyatı ne kadar abi şu an? Biliyor musun?
altmış lira abi.
altmış lira.
Düşük ama altmış.
Aynen.
Önümüzdeki ay yüz seksen bekleniyor.
İnşallah kardeşim inşallah.
Evet.
Abi koyunları da gösterelim. Bunların hepsi bıçaklık mı?
Göster. Bıçaklı abi.
Öyle bıçaklık koyun temin etmek isteyenler olsa toplu adet, yüksek adetlerde temin eder miyiz?
Olur. Olur abi, olduktan sonra elimize yardımcı oluruz her türlü.
Tamam abi, ben niye numarayı paylaşırım, kuzudur koyundur.
Tamam abi.
Her türlü seni bulsunlar, yardımcı olursun.
Tamam abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hayırlı işler.
Eyvallah. İlhan kardeşim.
İzo benim çekme lütfen.
<laughs> Ne oldu? Senin yüzünü eskitmeyelim mi?
Eskitme benim yüzümü.
Kardeşim seni göremiyoruz bu aralar pazarlarda.
İşim bozuk ondan.
<laughs>
Al.
Yok be, anca kurban geçti.
Piyasaya piy- piyasaya piyasaya beş yüz bin lira borcum varmış.
Yazın yazın hiçbir şey yapasım gelmiyor. İki trilyon var.
<laughs>
Çarpacak adam arıyorum.
Nasıl gördün pazarı İlhan?
Ben daha yeni geldim vallahi İzzet, hiçbir şey bilmiyorum ki.
Sormadın mı hiç?
Yok, bir koç alacağım. Koça niyetim var koyunların içinde koç yok.
Hayırlısı bakalım. Pazarda da pek koç yok galiba bugün. Gördün mü?
Bir tane yedi koç var, sahibi yok başında.
İyi buluruz ya sana şimdi sahibini kardeşim. Kolay gelsin.
Hadi İzzet'cim sağ ol.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada da A kalite düvelerimiz ve danalarımız var. Gerçekten hayvanlar güzel. Abimize sorduk, bilgilerini aldık.
Hayvanlarımızın yaşları ortalama beşer altışar aylık var. Altı belki yoktur, şu olabilir. dört düvemize kırk bin lira diyorlar arkadaşlar. Yalnız düveler gerçekten simental. üç simental, bir Holstein. Bir tane Holstein var. Bir de danalarımız var arkadaşlar. Danalarımız da onlara nazaran yine kaliteli. Simental bir tane danamız var. Bir tane Holstein, bir tane Akbaş. Yine bir simental mi diyelim artık, Akbaş mı diyelim, bilemedik. Hayvanlar güzel. Danaların da dört tanesi elli bin lira. Yani on ikişer bin lira diyorlar. Valla fiyatlar yüksek arkadaşlar. Ama alınıyor, satılıyor yani bu paralardan bu hayvanlar. Bakalım abimizin numarasını paylaşırız müsaade ederse. Ulaşmak isteyenler hayvanlar için abimize ulaşabilirler. Evet, iki tane düvemize pazarlık var.
Sen de orana geldik.
Maşallah düveler güzel.
Gelmedi.
Tuncay abimiz istiyor düveleri. on beş verdi, abimiz vermedi, on altı buçuk istiyordu. Abi ne var aranızda ya? Bulamadınız arayı.
Vallahi ben on altı buçuk istedim.
Hasan Aga yapsana.
Tuncay abi daha devam on beş. Hadi buçuk yapalım.
Abi bir şey yok aranızda ya.
Hadi buçuk yapalım. Az daha düzgün yaklaş.
Yaklaşıyorum ben hep ya.
Elimi bırakma, bıraktım başına alacaklar sen al.
Bırakmadım. <laughs> Ya, ya o kadar değil ya.
Ciddi söylüyorum.
Hadi.
O kadar değil.
Hayvanlar güzel abimizin maşallah. Biri simental, biri Holstein gibi.
Tuncay alırsan bunlar sana düz. Ben de daha fazla yorma. Al. Hayırlı olsun, ağzına ay çıksın.
on altıya bırakıyor.
Tamam iki yüz elli lira kaldı.
Hayır, bir şey on altı.
Ha, hayırlı olsun. Hayırlı olsun Tuncay abimiz. Kopardı gene danaları, düveleri. <laughs> Hadi bakalım. Biri dana, biri düve. Alan satan ayrını görsün. Abi hayırlı olsun.
Sattık hayvanlarımızı, hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Amin abi. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Allah bir keçilerin fiyatını sormaya geldik.
Evet, keçile üç tane, üç tanesi altı buçuk.
Şöyle üç tane keçimiz var.
Evet, altı buçuk.
Altı buçuk diyoruz üçüne.
Evet, evet.
Ufak bir ikramımız olur mu, pazarlığımız?
Tabii pazarlık pazar olur.
Pazarlık sünnettir.
Tabii.
Abi peki keçiler aldın mı, kendim alın mı?
Kendim alım, kendim alım.
İkisi de kabak keçilerin, biri de bo biri boynuzu.
Üçü evet kesik, evet kesik boynuzu.
Aynen abi. Şimdi keçilerimizi yani sütünü sen bu sene sağdın.
Sadık, sadık.
Bu sütün en verimli olduğu zamanda kaçar kiloya muayyer bunlar?
Üç, üç buçuk kilo, üç, üç buçuk kilo maya.
Süte muayyer.
Evet, evet.
Ay maşallah. Vallahi güzel hayvanlar. Biz beğendik. Yani bunlar zamanında zaten burada üç buçuk dört dört buçuk liralara kadar satıldı oğlaklı olarak.
Tabii.
Ama şu an zamanı olmadığı için biraz fiyatları da geride geldi.
Tabii durgun. Tabii sezon bitiyor. Evet.
Bakalım izleyenlerden bizi arayan soran oluyor. Sahnen keçi arıyorlar. Böyle güzel keçi bulursan haber ver diyorlar. E biz bazen unutuyoruz.
Tabii.
Yine izleyenlerden ulaşmak isteyen olursa eğer nasıl ulaşabilirler sana, bir numara söylesen.
sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz on sekiz doksan iki elli sekiz.
Evet. Evet abi. Yerimiz Havran'da.
Yok, Gömeç.
Gömeç'te mi?
Evet.
Yerimiz Gömeç'te. üç tane var.
Üç tane.
Fazlası istese şu an yok.
Fazlası istesem yok. Yok, şu an yok.
Kurbanda nasıl abi işler?
E, kurban Allah bereket versin.
Var mıydı kurbanda kuzu?
İdare ettik, sattık hepsini. Allah bereket versin ha.
Sattık. İyi abi.
Bereket ağzımızdan çıksın.
Kalmadı yani mal.
Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
Oo ne güzel abi. Vallahi sevindim.
Ya.
Ben şu keçileri bir göstereyim abi. İzleyenler de bir görsün.
Göster, göster, göster.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol yeğenim.
Evet arkadaşlar. Keçilerimiz gerçekten güzel keçiler. Yani abimiz zaten bu pazarın dürüst esnaflarındandır. Alıp satma keçi değil. Bunlar koyunların içindeymiş. Artık satmaya karar vermiş. Vallahi ben keçileri beğendim. Bunlardan alacaksın, oğlaklatıp sütünü sağacaksın. Verimini alacaksın. Bakalım inşallah satılır diyelim. Hayırlısı olsun. Hepsini soracağım. Davut kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Vallahi bir mallarının fiyatını sormaya geldik. Nasıl mallar? Düve mi bunların hepsi?
Hepsi düvedir abi.
Hepsi düve. Nasıl fiyatlar?
Uygun abi. on beşer diyoruz.
on beşer diyoruz. Pazarlığımız var.
Her zaman.
Kaç tane var burada Davut?
Burada on tane var abi.
on tane düvemiz var. Devam var mı bunların?
Var, devam var. yedi tane de damda var.
yedi de damda var, on yedi tane.
Aynen abi.
Kiloları nasıl ortalama?
Abi karkas et yüz elli kiloluk da var. yüz kırk. O arada değişiyor yani.
Yani yüz elli kilo karkası olan da var. yüzde yüz elli arası galiba.
Aynen abi.
Vallahi güzel hayvanlar. Şimdi hangi ırklar var burada on tanenin içinde?
Simental var. Holstein var.
Akbaş da var.
Akbaş var.
Yani hayvanlar güzel. Bes durumu yerinde. Bakalım yerimiz nerede Davut?
Gömeç Karaç'ta abi.
Gömeç Karaağaç'tayız. Yine biz senin numarayı paylaşalım. İzleyenlerden de ulaşmak isteyen olursa bu hayvanlar için sana ulaşsınlar. Tamam.
Sağ olasın abi.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Ben bir hayvanları detaylı göstereyim.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar. Davut kardeşimizin düveleri burada. Düveleri gerçekten yani pazar standartlarına göre bakım olarak fena değil hayvanlar. Güzel, biz beğendik. Yani yaşlarımı da arkadaşlar ortalama yaşına yakın olan da var. Aşağısında da var. Bu ayarda. Simental dediğimiz gibi Akbaş, Holstein karışık. Yani zaten detaylı görüntü veya bilgileri Davut kardeşimizi arayarak öğrenebilirsiniz. Fiyat sormaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada da Esat abimizin hayvanları var. Burada altı tane düve, bir tane danası var. Maşallah hayvanları güzel. Irk hayvanlar. Şöyle göstereyim. Şarole, simental, Holstein da değil, Akbaş, yine simental. Şöyle gidiyor.
Güzel hayvanları. Fiyat olarak on dörder bin lira diyor üst üste. Dana da dahil. Dana da aynı şekilde. altı düve bir dana. on dörder bin lira. Yaşları on on iki aylık ortalama. Şunun biraz daha yaşı büyük. Bu on beş aylık falan vardır aşağı yukarı. Yani fiyatlar böyle arkadaşlar. Bakalım inşallah satar diyelim. Abimizin numarasını da aşağıya yazarız. Ulaşmak isteyenler düveler için abimize ulaşabilirler. Bir de şuradan geçip size önden göstereyim hayvanları. Şöyle önden de görünüşleri böyle arkadaşlar. Maşallah bakımları orta diyebiliriz. Bakalım inşallah satılır diyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nasılsın?
İyi.
Hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Uzun zaman oldu seni Havran Pazarı'nda göremiyorduk.
Evet. Doğru.
Eskilerden illaki izleyenler seni hatırlar zaten. Ne var bugün elimizde abi?
yirmi tane keçimiz var.
yirmi tane keçimiz var.
Hepsi çepiş ilkine.
Hepsinin çepiş, hepsi doğurdum bundan.
Doğurdu.
Haramına doğurdu hepsi.
E, arabana doğurdu.
Şu an süt var mı bunlarda?
yirmi kilo süt var abi bugün.
Kaç tane de bunlar?
yirmi tane.
yirmi tane yirmi kilo sütü var yani çepişten.
Var.
Maşallah yani haramına doğurmasına rağmen güzel süt oranı var.
Çok güzel.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar bin üç yüz.
bin üç yüz lira.
Evet.
Vallahi fiyatlar da hesaplı.
Hesaplama alan yok.
Pazar durgun biraz.
Pazarda değil gidiyor.
Bunlar haramına ilkine doğurduğunda yani bunlar ikişer buçuk, üçer kilo süt verir mi?
Verir. Verir.
Sen bu işin ustasısın.
Ya, ya verir.
Bakarsan üç kilo bile verir.
Verir. üç kilo verecekler var sende.
Var, doğrudur. Var, başka hayvan var mı?
Yok.
Sadece keçi getirdik bugün.
Sade keçi.
Ee, peki bu keçilerden almak isteyen olsa nasıl ulaşacaklar bize? Ben de gerçi numara olması lazım. Ben paylaşsam numara müsaade var mı? Sen söyle.
sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz altmış iki sıfır yedi doksan sekiz
Evet. Evet abi. Evet. sıfır yedi doksan sekiz.
Şam'la.
Nerede yerimiz?
Balıkesir Şamlı Karesi.
Balıkesir Karesi Şamlı. Oradan gelip yerinde de görebilirler.
Tabii.
Tamamdır. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol.
Hadi kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, abimizin çepişleri güzel gerçekten. Beyaz sahnenler var, alpine yönelikler var. Yani bunlar daha haramına, öyle söyleyeyim size. Ya bunlar kendileri yavru da yani çok süt beklenmez ama dediğim gibi seneye veya ondan sonraki sene bu hayvanlardan verim alınacak dönem. Yani böyle genç süre yapmak isteyenler varsa bu hayvanları tercih edebilir. Hayvanlar güzel gerçekten. Zaten numarayı da paylaştık. Arayın. Her türlü abimiz yardımcı olur Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, yine sıkı bir pazarlığımız var. Hadi İsmail abi. Hadi İsmail abi.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Sen sen. Tamam tamam.
beş yüz koy, beş yüz.
Yok hiç koymuyor.
beş yüz koy.
Ya
İsmail abi. beş yüz
Koy beş yüz abi.
Ya, yayına bunu çıkar bak.
Yayınlıyoruz, yayınlıyoruz abi.
Bak bir de bunu çıkar bak.
Ömür abi hangi hayvanlara pazarlık?
Şu beş tane dana.
beş tane kaç paraya?
elli altı lira biri, elli yedi lira biri.
Oh maşallah. Şöyle danaları gösterelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tanesi de yerde yatıyor. Şimdi onları birazdan gösteririm. Pazarlık.
Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun Mehmet. Mehmet. Bak sana sevindiği gibi. Bak ben bir şey.
Danalarımız burada. Şu bir, iki, üç, dört, beşinci de yerde yatan elli altı bin beş yüz lira alan satan ayrını görsün. Holstein hayvanlar. Güzel hayvanlar. İnşallah alan abimiz de bir topak ekmek yer.
İstediğim işi.
Abi hayırlı olsun. Sen olmasan bu işler olmaz. Evet, bir pazarlıkta burada var arkadaşlar. Büyük ihtimalle düvelerimize pazarlık, danalarımıza. Abilerimiz pazarlıkta.
Yemiyor diyor. Yemedi.
Abi hayvanlara baktım şöyle.
Baktım ben de istedim de tamam olmuyor. Tamam vermiyor aşağı. Sen pazarlayabiliyorsan iste. Varsa yerin iste.
Nasip bilmiyorum ki anında yazmıyor ya kâr edeceğiz ya. Tamam tut tut bırak tamam altmış üç lira vallahi hayırlı. Erkan abi bitir şu işi bak. Erkan abi bitir.
Evet, pazarlık var. Tuncay abimiz istiyor malları da. Hayvanlarımız bunlar arkadaşlar. İçinde şarole var, simental var, akbaş var. Güzel hayvanlar, ırk hayvanlar. beş tane danası var burada abimizin. altmış beş diyor Tuncay abi. Pazarlık sıkı.
Ya bırak zarar. Ya bırak ya. Zarar bırak konuşma tamam.
Erkan amca. Erkan abi gel bir kere ya. Ya ver bunu ya, bitti bu iş ya. Bu doldu gari, tamam almıyor, bitti ya. Ya boş ver ya, herkes düşürüyor parayı. Sen düşürmüyorsun Erkan amca. Boş ver ya.
Abi ben ayırmadım ki malı ya.
Bak kimseye bırakmadım altmış beş lira sen al sen Bir kuruş ben demedim şu an bıraktım.
altmış beş lira diyor ya.
Yapma Erkan abi elleyeceğim beni.
Ya ben hiç buradan aşağı hiçbir şey tamam sen.
Şey ver bak gel buraya gel.
Hadi abi.
Ya ya dolandır yani ya.
Hadi hayırlı olsun.
Abi.
Kaldır abi bin liraya.
Hadi hayırlı olsun.
Bin liraya kaldır ya.
Bırak Ben bir şey söylüyorum.
Kaldır ya.
Evet arkadaşlar altmış dört bin Bitti. altmış dört bin liraya bitti iş. Alan satan ayrını görsün. Bir tanesi düveymiş. Şu şarole olan düve arkadaşlar. Diğer dört tanesi dana. Yaşları da ortalama sekiz aylık civarı. Bir tanesi hatta daha böyle küçük. Tuncay abimize hayırlı olsun. Yallah fiyatlar böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da kardeşimizin düveleri var. on tane düvesi var burada. Maşallah düveleri güzel. Angus, Holstein, Simental, Simental, Akbaş, Simental, Akbaş, Holstein, Simental. on tane on dörder bin lira diyor bunlara. Yani ortalama bunlar arkadaşlar. Nereden baksanız yüz seksen, yüz doksan, daha aşağıda olan da var. iki yüz kilo zorlayacak hayvan da var. O aralarda pazarlığı var illaki. Yani karışık mal. Simental olsa hepsi daha iyi olurdu ama farklı farklı ırklardan. Bakalım. Yaşları da ortalama yani sekiz, dokuz, on ay civarı. Bakalım inşallah satılır diyelim. Yani geziyoruz. Sormadığımız hayvanlar varsa onları sormaya devam ediyoruz. Hasan abim selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet.
Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin abi. Ne var bugün elimizde?
Bir tane danamız var.
Bir tane danamız var, damlık.
Evet, bir tane kaldı.
Nasıl fiyatımız?
Buna on bir lira diyorsun.
on bir bin lira. Yaşı nasıl abi bunun?
Evet. Bunun yaşı sekiz aylık var ya. sekiz dokuz aylık.
Simental mi oluyor abi bu?
Semental işte o işte kırık yani.
Yani biraz renginden dolayı kırık.
Yani. Evet.
Ama güzel yani, dananın bir şeyi yok, kederi kusuru yok.
Yok yok yok, yemesi içmesi her şeyi.
Her şeyi iyi. Nasıl gördün abi bugün pazarı?
Pazarı nasıl gördüm? Vallahi oldu yine alışveriş ya. İşine gelen her, hani millet işi kendi yaptığı işe göre hayvan topladı yani. Kimi damlık aldı, kimi bıçaklık aldı.
Aynen bir şeyler oldu. Doğru söylüyorsun.
Kimi bakmak için aldı. İşte ya oldu bir şeyler ya.
Aynen öyle abi.
Alırdı satıldı yani.
Aynen. Nasıl gidiyor abi? Damda kuzumuz var mı?
Var.
Adak işlere devam görüyoruz.
Yani isteyen olursa toplu da veririz.
Kuzular da hep piret, kıvırcık.
Karışık ya. Var öyle bir otuz tane kadar var.
Güzel kuzular. Nasıl kurbandan sonra hala devam ediyor mu adak işleri?
Adak verdik, dün verdik iki tane.
Oo çok iyi abi.
Var, isteyen var, adak oluyor ya.
İyi abi. Büyükbaş da vardır damda.
Var var. Bir on tane büyükbaş var.
Böyle damlık var mı?
Büyük var. Danalar büyük.
Onlardan bir bundan daha büyük.
iki yüzer kilo karkas aşağı yukarı danalar. iki yüz kilo olan var. Onlara yakın olan var.
Onları da satacağız mı?
Ya müşteri çıkarsa veririz.
Ee, aynen.
Yoksa bakıyoruz yani.
Tamam Hasan abicim.
Ya illa vereceğiz vereceğiz diye pazara getirmedik de adamdan filan gelen olursa, hesabımıza uyarsa veririz.
Hesabımızı uyarsa veririz yani.
Yani.
İyi abi.
Danalar güzel yeme yatmış, bakılmış, bakımlı yani.
Hayırlısı olsun. İyi iyi abi, hayırlısı olsun.
Bakıyoruz.
Tamam Hasan abicim. Hayırlı pazarlar.
Sağ olasın İzo. Görüşürüz.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, burada da Bülent abimizin hayvanları var. Şöyle sizler için bilgilerini aldık. Şöyle boynuzlu koçları var. Üçer bin lira diyor bunlara. Yanında da var bir tane. iki. Bir de şöyle var üç. Üçer bin lira. Bunlar birer buçuk yaşında falan arkadaşlar. Şunlar hatta biraz daha ufak. Üç bin lira. Gerçekten kurbanda bu hayvanlar zaten üç buçuğa satıldı. Şu an belki biraz aşağıda bile. Ondan sonra bir de dişiler var. Ufaklar. Yani ufak olanlara ikişer bin lira, ikişer buçuk aralığında. Bir tane koyunu var. sekiz yüz lira diyor en son. Koyun da şu arkadaşlar. Bu da koyunu. Yani fiyatlar uygun. Bülent abimiz devamlı kuzu koyun bulunduruyor. Güzel koçları da bulunuyor. Numarasını paylaşırız. Ulaşmak isteyenler Bülent abimize ulaşabilirler. Şu kuzuları güzelmiş mesela. Üçer bin lira pazarlıkta daha aşağıda alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Havran Küçükbaş pazarındaydık. Dün de Büyükbaş'taydık. Yani iki video halinde izleyeceksiniz. Pazarlarımız orta derecede. Yani ne çok kötü ne çok iyi. Ama kurbandan sonra bunlar her sene yaşanıyor arkadaşlar. Bakalım yavaş yavaş hareketlenir ilerleyen haftalarda. Yani elimizden geldiğince yine boşluk vermeden sizlere güncel hayvan fiyatlarını soruyoruz sizler için. Haberdar ediyoruz sizleri de. Umarım sizler de videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza da abone olmayan arkadaşlar artık bir zahmet kanalımıza abone olun. Yani belki e, videolarımız geri geliyor, elli bin, altmış bin, yetmiş bin izleniyor. Ama abone sayımız hala çok düşük. on dokuz bin abonedeyiz. Beğeni sayılarımız düşük. Bunlara bir el atalım sizlerden ricam bu. Evet, bakalım farklı içerikte videolarda çekmeye çalışacağız sizler için. Değişik düşüncelerimiz var. İlerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Şu an bir kararsızlık var. O düşünme aşamasında olduğu için çok da böyle onu yapacağım, bunu yapacağım deyip de sonradan yapmayıp şey yani boşa konuşmuş, konuşmuş olmak istemiyorum. İnşallah tam bir netleştirelim. Dedim o zaman sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videomuzu da sonlandıralım artık. Pazarda yavaş yavaş dağılıyor. Arkamda gördüğünüz üzere zaten boşalmaya başladı. Araçlar artık hayvanları sarmaya başladılar. Bir başka videoda görüşürüz diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.